Herkese merhaba. Bugün sizlerle yaz okulumuzdan sıradan bir günümüzü paylaşmak istedik. Evet, her gün bu yolu gidip geliyorum. Çok güzel gözükse de çok yorucu. Ve Kadir beni finikülerin çıkışında karşılıyor. Resminde mükemmel ötesi çıktığım kartımla okula giriyoruz. Shuttle bayağı bir gecikiyor ve resmen sıcağın altında kavruluyoruz. Çok geç geldiği için tıklım tıklım dolu. Sonunda güneye iniyoruz ve derse kadar vaktimizde birazcık dinleniyoruz. Sınıfa doğru yol alıyoruz. Gördüğünüz gibi yol ve merdivenler bitmek bilmiyor. Bu sıcağın altında bir de merdiven tırmanıyoruz resmen. Dersimiz mühendislik binasındaydı. Sonunda vardık. Oh, en azından suyumuz bedava diye seviniyoruz. Daha sonra binaya giriyoruz ve sınıfımız alt kattaydı. Hocanın gelmesini bekliyoruz. Sınıfımız da bu şekilde. Evet, burada güneş gözlüğüyle sınıfta oturan Kadir'i görüyorsunuz. Bugün derste değişik şeyler işledik gerçekten. Evet, burada artık bayağı acıktık ve okuldaki yemeği beğenmedik. Allah'tan bu sefer shuttle çok bekletmiyor ve hemen binip gidiyoruz. Otobüs durağı güneşin alnında olduğu için karşı kaldırımda beklemek zorunda kalıyoruz. Ve beş yüz elli dokuz C'ye binip kaçıyoruz.